Selam değerli arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Ordu Ünye'den hepinize selamlar. İşten çıktık, eve geçeceğiz ama evden önce fındık için bir, bir miktar fındık var arkadaşlar. Onu fındık kırmak için tesise götürüyorum. Fındığı kırdırıp kavutturacağız inşallah. Buyur Futbol Edits, merhaba. Selam arkadaşlar. Hoş geldiniz canlı yayına. Ordu Ünye'den hepinize selamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Merhaba. Merhaba Futbol Edits. Nerelisin kardeşim? Where are you from? If there is anyone from abroad, I also speak English or German, Spanish and Arabic. Burası Ordu Ünye kardeşim. Ünye. Ünye şehir merkezine doğru gidiyorum. Fındık kırmak için fındığım var biraz. Onu kırdıracağım. Kendi fındığım. Eyvallah, Maraş'a selam olsun. Nasıl, nasıl Maraş'ta havalar nasıl? İyi. Selam değerli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz canlı yayına. Ordu Ünye'den hepinize selamlar olsun. Beğeni atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben de sizin kanalınız varsa ona abone olurum. Aynı şekilde Instagram'da da ekleyebilirsiniz aynı isimde. Ben de size geri dönüş yaparım. Merhabalar arkadaşlar. Trabzonlu. Eyvallah. Selam olsun Trabzon'u. Trabzon'un neresi? Selam Abdülkadir kardeş. Ben de burası da Ordu Ünye. Zaten yakınız. Trabzon'a çok sık gidip geliyoruz. Özellikle yazın çok sık gidip geldik. Ortahisar. Alright. Eyvallah.
Diyarbakır'a da selam olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim değerli arkadaşlar. Ünye'den sizlere selam gönderiyorum. Ünye'ye geldiniz mi hiç? Diyarbakırlı kardeş. Hiç Ünye'ye geldiniz mi? Ayşe Hanım Diyar, e, geldiniz mi Ünye'ye ya da Karadeniz'e? E, ben futbol edit. Ben takım tutmuyorum, bıraktım. iki bin dokuzda futbol, yani daha doğrusu sporla olan bağımı kopardım. Çünkü Türkiye'de maalesef onca para harcamaya rağmen ortada bir başarı yok. Ben de iki bin dokuzda bu işleri hep bıraktım. Eskiden çok futbol delisiydim. Çok iyi bir şey yapmışım, onu da gördüm. Hiç uğraşmıyorum. Çok mutluyum bu şekilde. Yok, Diyarbakır değil burası. Burası Ordu Ünye arkadaşlar. Diyarbakır değil. Ama Diyarbakır da güzel bir yer. Gitmişliğim var, severim. Tarihi güzel bir şehir. Erzurum'a da selam olsun. Selamlar. Erzurum'un neresi? Ee, Hilal Hanım, burası Ordu Ünye. Ordu'nun neresindensin reis? Ha, yarı Siirt, anladım. İspir, eyvallah. Birkaç defa gelmişliğimiz var. Bayburt üzerinden geçerken Ovit yedi göllere çıktık. Ovit'e yedi göllere. Oraya giderken İspir'den geçiyoruz yolumuzun üzerinde. Yedi göllere çıkmışsındır o zaman. Fatsa'ya selam olsun. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Beğeni atarsanız, abone olursanız da sevinirim. Ee, işten çıktık. İşten eve geliş yaklaşık yedi kilometre. Çarşıya varacağız. Çarşıda inşallah fındığımızı teslim edeceğiz. Kırdırıp kavurtturacağız. Eskiden evde yapıyorduk ama şimdi böyle hazır alıştık biraz maalesef. Kendi fındığımız. Bu sene fındık maalesef aşağılarda biraz çürük. Ama benim kendi fındığım, yukarıların fındığı çok iyi arkadaşlar. Tonya, eyvallah. Ünye Körfez'e geldik arkadaşlar. Ünye'miz güzeldir. Karadeniz'in, Doğu Karadeniz'in en güzel yerlerinden biridir. Ünye'ye gelirseniz mutlaka Ünye Çamlığı'na uğrayın. Ordu'ya geçenler Ünye'ye mutlaka uğrasın. Ünye'yi es geçmeyin. Güzel yerlerimiz var. Kale.
Trabzon'a ne zaman geliyorum? Yani Trabzon'a genelde e, bayramda başlarız. E, o şekilde çoğunlukla hemen hemen haftada her gün şey haftada e, birkaç defa Trabzon'a geliyoruz. O güzel mi? Ordu güzel arkadaşlar. Yani ne aradığınıza bağlı. Ama Ordu'nun e, sahil kesimi güzeldir. Özellikle Bolaman'la Perşembe arası çok güzeldir. E, ayrıca Ordu'nun yaylaları çok güzeldir. Perşembe yaylası. E, Perşembe yaylasına mutlaka gitmeniz lazım. Çambaşı da güzeldir ama Perşembe yaylası daha özel bir yayladır. O bakımdan e, Ordu mutlaka görülmesi gereken yerlerden biri. Ama tabii ki özel aracınızla gelmenizi tavsiye ederim. Yoksa çok o yer arası kopuk yani. O turda genelde Ordu teleferik yaptırırlar. Teleferiğe tabii bir kere binmek gerekir. Orası da güzel. Eyvallah inşallah kardeşim. Ee, Instagram'da da ekleyebilirsiniz. Aynı isimde eklerseniz ben de size geri dönüş yaparım arkadaşlar. Tamam. Trafik de bir anda tıkandı. Ee, oradan Erzurum'a gider misin? Arkadaşlar Erzurum'a gidiyoruz. Aslında önceden çok daha fazla geziyorduk. Gezegende bir gezginiz gerçekten de. Çok şükür. Ee, ama bu yaz biraz doluydu. Genelde geziyorum. Yani özellikle Yedigöller'e hastayım. İspir, Rize arasındaki Yedigöller'e. Mor Yayla tarafı çok güzel. Kesinlikle görmeniz gerekir arkadaşlar. Mor Yayla var. Ee, Mor Yayla'dan Yedigöller'e gidiliyor. Orası muhteşem. Kaçkar Dağları'nın zirvesinde. Ee, burası Ünye'nin tam merkezi arkadaşlar. Belediye binasının önünden geçiyoruz şu an. Ee, solda hemen sahilimiz var. Yaklaşık yüz otuz bin nüfusu var Ünye'nin. Ordu'nun en büyük ilçesi. Karadeniz'in de en büyük ilçelerinden. Hep Ordu'yla il olma kavgasına girmişlerdir. Ordu, Fatsa, Ünye arasında bir hep böyle bir restleşme vardır her zaman. Ama büyük şehir olunca Ordu, bu da rafa kalktı. Evet. Erzurum'da nasıl e, hava? Karlı mı şu anda?
Evet, şehir merkezine döndük. Buradan fındıkçıya gireceğim. Fındık kırma tesisine arkadaşlar. Şu an yağmıyor ama kar var, anladım. Ya buraya da bir yirmi dört Kasım'da yağdı. Tam böyle öğretmenler gününde. Ee, ondan sonra daha ne hikmetse daha yağmadı. Hatta tam tersi güneş açıyor. Sürekli güneşli. Şu an Ünye şehir merkezinden gidiyoruz arkadaşlar. Şehir merkezine girdim. Sahil yolundan çıkıp vatandaşlara da yayalara yol veriyoruz. Öncelik yayaların. Tırmalayıcı bir ses geldi.
Bu sefer nereye? Ee, Ünye Şehir Merkezi'ndeyiz arkadaşlar. Soran arkadaşım. Ünye Şehir Merkezi'nde az bir işimiz var. Onun için gidiyoruz. Fındık kırdırmak için geldik. Bizim fındığımız çok kalitelidir arkadaşlar. Ordu kendi bahçe fındığım. on numara fındıktır. elli beş randıman gelir. Berk. Berk Okut ha. Merhaba kardeşim. Sen daha önce de gelmiştin canlı yayına. Hatırladım sizi. Nasılsınız? Ne var ne yok? Tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum canlı yayına katıldığın için. Ben de buradan kendime bir yol bulmaya çalışıyorum şu an. Bugün buranın pazarı arkadaşlar. Çarşamba pazar olduğu için biraz yoğunluk var burada. O bakımdan caddelerde araç koymaya yer yok. Gördüğünüz gibi ortalık kalabalık. Hello, how are you, Dalia? Are you okay? How is the weather like in Egypt? Thank you very much for your participation. <sighs> Yes, I left work and I'm going to uh, somewhere to do something. Thank you very much.
Para Ferro. Hola amigos. Yes. Şimdi arkadaşlar fındıkçıya geldim de şu fındıkçıdan bakalım. İşimizi hallettirmeye çalışacağız inşallah. Fındık kırma, fındık işleme bakacağız. Thank you very much. Evet değerli arkadaşlar, fındıkçıya geldik bakalım. Fındıkları yaptıralım. Arkadaşlar canlı yayına katıldığınız için teşekkür ediyorum. Ee, abone olursanız çok sevinirim. Selamlar. Ee, okay, I'll leave now, okay? Thank you very much.